Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, bol kazançlar. Ee, borsamızın ikinci seansında başlamışken arkadaşlar, ikinci seansa devam ederken video çekmek istedim. Dünkü e, özellikle şunu da belirteyim arkadaşlar. E, dediğim gibi kanalımı beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kanalıma bir katkıda bulunmuş olursunuz. E, şu anki üye sayımız kırk dört ile kırk beş arasında gidiyor. E, güzel, en azından sıfırdan başladık. E, buralara kadar geldik. Arkadaşlara üye oldukları için teşekkür ediyorum. İzleyen arkadaşlar da e, bir zaman ayırdıkları için onlara da teşekkür ederim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, borsamızın ikinci seansında dün Cumhurbaşkanımızın yardım kampanyası başlatmasından sonra bugün güne güzel bir açılışla başladı ve güzel de devam ediyor yani. E, yükselişle devam ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar, dün de mesela çektiğim videoda ne demiştim? Haberler çok önemli. Mesela Galatasaray örnek vermiştik dünkü e, videomuzda ne demiştik? Fatih Terim'in e, hastane taburcu olmasından güzel, sonra güzel bir tepki alışı oldu ve yüzde beşlik bir değerlere kadar yükseldi. E, bugün de aynı tepki devam ediyor. Ve yüzde altı, yüzde hemen hemen yüzde yedi seviyelere çıktı. E şöyle söyleyeyim arkadaşlar, benim burada gözüme çarpan, kendi hisse senetlerimde takip ettiğim hisse senetlerinde gözüme çarpan yeşil yapı var arkadaşlar. Bu e, fon, bu hisse senedi arkadaşlar bana kalırsa uzun vadeli alınabilecek bir hisse senedi. on iki aylık bazına baktığımız zaman arkadaşlar, on iki aylık en yüksek değerine baktığımız zaman sıfır yetmiş dokuzları görmüş. E, şimdi şu anki fiyatı sıfır otuz sekiz arkadaşlar. En düşük fiyatı da sıfır yirmi üç. E, şimdi arkadaşlar bu fon şöyle söyleyeyim, alınıp elde tutulacak bir fon. Niye derseniz şöyle, e, şu an düşük seviyelerde ne zaman yükselir? Onu da şöyle söyleyeyim, borsamız bu şekilde güzel bir devam ederse yükselişe devam eder. Alım, e, alımlar artarsa yükselişe başlar. Ona göre artık e, eğer elinizde bulundurursanız elinizden çıkartırsınız. Kar marjınızı göz önünde bulundurarak kar, kârı size yetiyorsa elinizden çıkartırsınız. İnşallah da bu şekilde devam eder arkadaşlar. Dünkü videomda dediğim gibi arkadaşlar, haberler, anlık haberler her zaman borsaya etkilidir. En büyük, bugünkü en büyük etki Cumhurbaşkanımızın dün e, yaptığı açıklama ve yardım kampanyası başlatması ve kendisinin yedi maaş e, maaşını işte bu kampanyaya bağışlaması arkadaşlar oldu. E, buna, buna istinaden arkadaşlar bu tepkiyle bir dolar, altın, euroda düşüşler başladı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya misal diyelim euro örnek verelim. Dün yedi yirmi beşti. Bugün yedi yirmi birlere düştü. Yani çok fazla düşmedi. En azından bir düşüş yaşanmış oldu arkadaşlar. Keza gümüşte de öyle. Gram altında da öyle arkadaşlar.
Ha ben mesela buradan baktığın zaman hangisine yatırım yaparsın dersiniz, ben gümüşe yatırım yaparım arkadaşlar. Ee, niye, neden derseniz ben gümüşe şöyle yatırım yaparım, uzun vadeli yatırım yaparım. Hani gümüşü mesela iki doksan birlere iki doksanlara kadar düşmüştü. Tekrardan büyük yükselişe geçip üçleri falan gördü. E, gümüşlerden bakarsanız hemen hemen üç buçuk, üç doksan seviyelerden bu seviyelere düştü. E, ben gümüşe uzun vadeli yatırım yaparım, biriktiririm. Veyahut da atıyorum karı bana yat, e, beni tatmin ediyorsa al sat yaparım. E, buradan arkadaşlar fonumuza geçtiğim zaman fonlardan da bana derseniz ki misal hangi fonu tavsiye edersiniz? Ben kendi fonlarımı tavsiye ederim. Çünkü şöyle söyleyeyim. Günlük kar marjı veriyor. Mesela bugün de yüzde mesela ne iş yapı kredi portföy özel sektör borçlanma araçları fonu günlük yüzde sıfır nokta sıfır iki yüz kırk yedilik bir kar getirerek en azından parama bir değer kattı. Ee, diğer fonum da aynı keza aynı şekilde, yani Yapı Kredi portföy kira sertifikaları katılım fonu da keza bugün yüzde sıfır nokta beş yüz otuz dokuzluk bir kar getirdi. Yani cüzi bir kar gözükebilir, doğrudur. Fakat şöyle bir şey var. En azından e, paranızı zarar uğratmayacak, e, uğratmayacak şekilde düzenli olarak e, artış yapıyor. Çünkü grafiğinde de bunu bu şekilde görebilirsiniz. Keza Yapı Kredi özel sektör borçlanma araçlarında da fonunda da grafiği güzel düzgün bir artış sağlıyor. Ondan dolayı arkadaşlar bu fonları e, tavsiye edebilirim. E, şöyle söyleyeyim. Yani tavsiye değil de arkadaşlar kendi fonum olduğundan dolayı söylüyorum. Ha, başka bir fon e, söyler miyim? Söylemem. Çünkü niye? Hisse senedi fonu vardır arkadaşlar. Hisse senedine dayalıdır. Alırsınız denizde patlar. Ben kendi hisse senedi fonlarımı sattım. Keza altın fonu. Altın fonu misal dün altında artış varken bugün altında düşüş var. E, bu, bu zamanlar zor zamanlar arkadaşlar. E, çünkü neden derseniz dünyada bir ekonomik kriz ve buhran var. E mesela son baktığımız haberde ne, ne diyordu? Trump da diyordu. Yani A B D ile Rusya petrol krizinde anlaştılar. Ona göre hareket edecekler. Tabii onların işine geliyor. Ederler. E bu petrol varil fiyatına yansıyacak. İlla ki petrol varil fiyatına yansırsa bizim buradaki benzin fiyatlarına da yansıyacak. İnşallah tez zamanda anlaşmazlar. Benzinimiz biraz, benzin fiyatı biraz daha düşer. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Önce yasal uyarımı da yapayım. Ben yatırım danışmanı değilim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben de sizler gibi e, normal e, sıradan bir vatandaşım. Kendi çapımda al sat yapıyorum. Ve bu videoları da kendi çapımda e, çekiyorum arkadaşlar. Telefondan çekiyorum. Şöyle söyleyeyim. Profesyonel bir ekipmanı falan hiçbir şey yok. E, dediğim gibi arkadaşlar şayet videoları beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. E, kanalımıza bir katkıda bulunmuş olursunuz. Hepinize şimdiden iyi günler. Allah'a emanetsiniz. Bol kazançlar.